Selamünaleyküm sevgili takipçilerimiz. Düzenli takip edenler biliyorlar ki bu yüzyıl Akrep Burcu'nun yüzyılı. Ama her burçta olduğu gibi Akrep Burcu'nda da dönemsel sıkıntılar oluyor. Bu bir aylık süreçte Akrep Burcu için düşük enerji frekanslarının yoğun olduğu bir dönemdi. O yüzden çok gelgitler yaşadı. Bu süreç bir süre daha süreceğe benziyor. 15 gün mü olur? Bir ay mı olur? Yani bu henüz açığa çıkmış değil. Biz ne yapıyoruz? Bu tür durumlarda olumlu süreçlerden maksimum verim elde etmek için, olumsuz süreçlerden de minimum etkilenmek için Esma-ül-Hüsna halkaları, renk terapileri yapıyoruz. Bunlardan düzenli olarak hızlı bir şekilde haberdar olmak için sayfamızı takip etmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Zamanında katılamadığınız zaman enerji halkalarından faydalanmakta zorluk çekiyorsunuz arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Açık mavi renk bulunduruyoruz enerjiyi üzerimize çekmek için. Bu bir bez parçası olup cüzdanımızda, çantamızda da olabilir. Ve Esma-ül-Hüsna halkası yapıyoruz. Esma-ül-Hüsna halkamıza katılanlar yorum kısmında gün, ay, yıl şeklinde doğum tarihi ve enerji açılımına katılıyorum yazacak. Ya hay çekiyoruz 818 tane. Rabbim kabul etsin inşallah.